Tamam. Tamam ağlama sen. Bir haber alırsam ararım seni.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben de kalkıyorum. Sizi gideceğiniz yere kadar bırakayım isterseniz.
Zahmet olmasın. Duraktan taksiye binerim ben.
Götürsün işte, bırak. Ayakta duracak halin kalmamış. Götür kardeşim götür, yalnız bırakma.
Buyurun.
Senin de ağzından bal damlıyormuş ha. Sohbetine doyum olmuyor.
İzninizle hemen geliyorum.
Özel durumlar da karışık galiba.
Yarın ararım, görüşürüz.
Tamam. Anne sana emanet.
Merak etmeyin. İyi günler.
Sana da. Ne be ne? Sen ne istiyorsun çakal?
Sana bir haberim var.
Haberine de sana da. Rahat bırakın ulan beni. Çekin pis ellerinizi yakamdan. Allah topunuzun cezasını versin.
Ferhunde beni aradı. Evi satmak istiyor.
Ne halt ederse etsin. Bana ne?
Oturduğunuz evi satmak istiyor.
Kimin evini kime satıyor be? Manyak mı o? Bu ev benim.
Tapusu benim üzerimde dedi bana.
Kafayı yemiş o kafayı. Yok öyle bir şey. Ev benim.
Emin misin?
Ya gümrükte mal beklemez. Çekilmesi lazım. Gitmesem de olmaz. Sen halleder misin benim yerime?
Nasıl hallederim ben senin için hayatım?
İmzaları atarsın, iş yürür. Gitmeden bir vekalet vereyim ben sana.
O olur.
Allah kahretsin.
Alo.
Allah kahretsin.
Alo.
Ne? Ne?
Benden evi acil olarak satmamı istedi. Senin için ters bir durum olmasın diye haber vermek istedim.
Anladım tamam.
Tedbirini al, oyuna gelme.
Anladım dedim tamam. Ulan. Nerede sözleşmeler, tapu falan?
Şirkette kasaya koydum. Neden sordun?
Hiç. Bir problem olursa falan çıkarır gösteririz diye.
İstersen getireyim.
Yok canım. Ben de kasaya koyacağım nasıl olsa. Sağlam yerde dursun da ha sende durmuş ha bende. Fark etmez.
Merak etme, sağlam yerde.
Ulan bunu da yaptın. Utanmaz. Rezil!
Alo.
Aramadın, merak ettim.
Halletmeye çalışıyorum. Birkaç kişiyle irtibata geçtim.
Paranın kokusunu alınca hiç vakit kaybetmedim bakıyorum.
Acil demiştin.
Evet, gerçekten çok acil.
Tamam işte araştırıyorum. Yarın net bir cevap verebilirim sana.
Bekliyorum. Yarın ara mutlaka.
Tamam.
Ferhunde Hanım iyi günler.
İyi günler.
Aşağıdan bekleniyorsunuz efendim.
Ben mi?
Evet, emniyet görevlileri sizi götürmek için buradalar.
Beni mi?
Evet.
Bir yanlışlık var herhalde. Benim emniyette ne işim olabilir ki?
G B T kayıtlarından arandığınız tespit edildi. Buyurun lütfen.
Niye aranayım ki ben? İsim benzerliği filandır, olur mu öyle şey?
Ben size haber vermekle yükümlüyüm. Lütfen zorluk çıkarmayın. Buyurun.
Yarın mı dönüyorsun?
Evet. Yarın akşamüstü.
Yarın görüşemeyiz herhalde.
Herhalde.
İyi yolculuklar o zaman.
Sağ ol.
Keşke sana gitme diyebilseydim. Keşke bunu söyleyecek gücüm olsaydı. Ama yok.
Bırakma kendini Şevket. Yılma. Devam et mücadelene. Her şeye rağmen ben senin başaracağına inanıyorum.
Hı. Ben umutsuz bakayım.
Gireyim ben artık. Bundan sonra her şey istediğin gibi olur inşallah.
Akar yüzüme
Hoşça kal.
vurur susunca şehir bak, ben buradayım hala, yoksun
Hoşça kal.
Alo. Evet. Evet. Öyle mi? Tamam. Tamam, çok sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Yakalamışlar. Ferhunde yakalanmış.
Bunu da yapmış namussuz. Mahvetti beni Selim.
Mithat abi. Ferhunde yakalanmış.
Buyurun. İşte, işte bu kadındı, bu kadındı.
Burada değil. Mahkemede yapacaksın şahitliğini. Hak ettiğin yere gideceksin sonunda. Hapislerde sürüneceksin sen de.
Güzellikler umut ederek başlamıştı her şey. Mutluluk hayal ederek başlamıştı. Emeller hırslara yenildi. Bir kör dövüşte lime lime oldu hayatlar. Kaybedilen sadece zaman değildi.
Her şey ne çabuk ne kolay dağıldı sonunda. Neden olmuyor, ne kaldı elimde avucumda? Kimseye anlatamam, çıkmaz sokaklarda bitti sonunda.
Derdimi anlatamam. Tutunmuşum paramparça hayata. Her şey ne çabuk ne kolay dağıldı sonunda.